Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur Beşiktaş Altay maçı ne zaman? Saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda Beşiktaş ile Altay arasındaki maç otuz Aralık iki bin yirmi bir Perşembe günü Vodafone Park Stadyumunda saat yirmi birde başlayacak. Zorlu maçı hakem Ali Şansalan yönetecek. Şansalan'ın yardımcılıklarını ise Çağlar Uyarcan ve Emin Tural yapacak. Zorlu mücadele A Spor kanalından şifresi olarak izlenebilecek. Bu zorlu mücadelede iki takıma da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.